Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerin için çok güzel oyun oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacağız. Böyle yiyecekleri buraya koyduk. Getir onu Cemre.
Hadi başlayalım.
Ver göstereyim önce ben. Arkadaşlar, Cemre, Yiğit sana da söylüyorum.
Tamam.
Bunu atıyoruz, tamam mı? Benimki ters gitti. Ver kızım bir daha atayım. Böyle atıyoruz diyelim. Benimki oraya geldi.
Öyle mi atacağız?
Yok, öyle atmayacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Oraya kim hangisinin önüne getirirse onu alıyor, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi. İlk sen canım.
Bekleyin, başlayacağız. Bek.
Ha, tamam.
Önce kim başlıyor?
Cemre başlasın.
Tamam, hadi bakalım başlayın.
Eti pufa mı geldi?
Eti pufa geldi. Cemre bir tane eti puf alıyorsun oradan.
Keşke görmesi.
Bu çıt,
Keşke cipse gelseydi.
o cipsin bu tarafına, yani hiçbirine gelmezse sayılmıyor, tamam mı?
Şimdi ben tekrar atabiliyor muyum?
Evet, tekrar at. Yok, sayılmıyor. Diğer birinizden birine geçiyor, tamam mı?
İnşallah cipsi atarım. Hayır.
Ya ben alacaktım.
Geçti. Cemre sıra sende.
Al canım. Ne geldi?
Neye geldi? Biskolataya geldi.
Biskolata.
Tamam al.
Tamam, onun da içinden alıp yiyebilirsin. O biraz fazla.
Evet. Ya da yanına da koyabilirsin.
Tamam, onu geri koyuyorsun oraya Cemre.
Ben atıyorum.
At.
Ne? Of, cipse çok yakındı ya.
Minibüs.
Neyse bu da güzel.
Tamam, onu alabilirsin.
Gel.
Dondurma da var bu arada arkadaşlar.
Kaybetsen alsaydım keşke.
Hadi bakalım.
Sen de sen.
Sıra kimde?
Ben.
Cemre.
Yok. Saymadım ben.
Tam onu saymıyoruz. At Cemre.
Yine eti pufa geldi.
Yine eti pufa geldi Cemre.
Anne saymadım.
Hayır, biraz önce saymamıştım. Bunu sayıyoruz. Gel eti pufunu al.
Cipsi tam. Arkadaşlar cipse yakındı ya.
Evet, maalesef kaybettin Cemre.
İnşallah ben atarım cipsi. Bana da eti puf.
Eti puf. Yiğit sana da.
Al canım.
Geç o tarafa Cemre. Biraz yaklaş bu tarafa Cemre.
Şu tarafa geçelim.
Cemre, hayır kızım. Git biraz, tamam.
Buraya.
Mısır patlağı.
Yine
Yok.
Mısır patlağına girdi. Tamam.
şimdi ben.
Çok güzel. İnşallah oraya yetişmez.
Cips. A cips. Cips.
Anne.
Hayır, abin kazandı Cemre.
Anne ben cips istiyordum.
Maalesef abin kazandı Cemre.
Al.
Abin sen de belki ne dondurma kazanırsın sen de belki iki tane dondurma.
Hayır. Anne dur dur. Neyse tamam abim kazandı.
Tamam, hadi geç bu tarafa Cemre. Şu tarafa geç kızım. Oradan at. Gene et.
Aa, hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi.
Yok. Geldi.
Ama anne bir tane ben de böyle olmuştu.
Tamam, <clears throat> onun birini sen aldın, birini de o alsın, tamam. Cemre bazen haksızlık yapıyor ama küçük. Küçük olduğu için olabilir değil mi kızım?
Anne buna geldi zaten.
Tamam.
Patracı.
Biskolataya geldi. İçinden alıp yiyebilirsin Yiğit. En son onu kim şey yaparsa hepsini o alacak.
Tamam. Ah, sen de.
Allah'ım inşallah dondurmaya gelir.
Evet, dondurmaya geldi Cemre.
Anne erir mi?
Yok, şu anda erimez kızım. Yeni çıkardık dolaptan.
Ee, ben ayçiçeği gelmesini istiyorum.
Muza geldi Yiğit. Al muzu.
Oh.
Yani bilerek de yavaş atmayın. Hatta ben onları biraz bu tarafa çekeyim. Haksızlık oluyor çünkü yakından attığınız zaman olmuyor. Az kaldı. Hadi bakalım.
Ay, hiçbir şey. Burada hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Anne bir tane daha.
Aa. Aa, hemen.
Hayır hayır, bir tane daha değil. Sen çok haksızlık yapıyorsun. Seninkini kabul ediyoruz ama bu kadar da haksızlık olmaz.
Anne şimdi hemen yesim geldi ya.
Sütü alıyorsun Yiğit. Yiğit de sütü pek sevmiyordu ama maalesef.
Ah.
Yok benim değil sana çıktı.
Ben doğru bunu. Al.
Al kızım. Geç o tarafa.
İnşallah ayçiçeği gelmez.
İnşallah Ayşe'ye gelir.
Aa.
Ayşe.
Aa, hayır, hayır.
Yok hayır.
İkisinin ortası.
Ayşe.
Evet, Ayşe'ye geldi Yiğit. Hayır. Sana süt gelmişti, yapacak bir şey yok.
Tamam, ben de dondurmayı almaya çalışıyorum. Çok attım ya.
Cemre at kızım.
Hadi. Hiçbir şey.
Olmadı.
Ya, yok yavaş attı o. Biraz olmadı onunki, bir yavaş attı. Olmadı Cemre.
Hiçbir şey.
Kaybettim.
Anne yavaş.
Ama düzgün at. Tamam, bu sefer daha at bakalım. Düzgün at ama. Almadı.
Aa, hiçbir şey gelmedi.
Ben vereyim.
Çekil. Şimdi ben bir dondurmayı alayım da sen gör.
He he alırsın.
Alacağım.
Alamadın. <laughs>
Ucunda ya. Al.
Hadi en son bakacağız bakalım kiminkiler en güzel.
Aa. Aa, Cemre bir tane daha. Ama hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
Ya çıktı çıktı.
Bak ortası. Orta.
Dondurma.
Tamam.
Ama anne.
Çıktı.
Onu belki abisine verir değil mi kızım? Sen onu abine verirsin.
Canım kardeşim.
Hadi bakalım Yiğit, sende sıra.
Evet buraya geçmedi.
Ha, doğru.
<laughs> İsa abimin en sevmediği şeyler arkadaşlar.
Gel.
Biskolata.
Gelmedi, gelme.
Ama bak.
İsa abimin en sevmediği şeyler.
Evet kızım.
Tamam. Al canım. Gel.
İki sadece kaldı.
Evet.
Geç.
Önce sen geç, ben burada duracağım.
En sona onu denk getiren alıyor hepsini, tamam mı? Cemre biraz hızlı atıyorsun kızım. Çok hızlı değil. Biraz hızlı. Almadı.
Çekil.
Buna geldi buna.
Olmadı. Olmadı, hayır.
Eti pufa.
Hayır gelmedi.
Hayır gelmedi, koy.
İnşallah kötü. Saymadık.
Ama ben de yavaş attım.
Saymadık.
Tamam hadi saymadık. Eti pufa geldi Yiğit.
İtfo mu yani?
Evet.
Bu da benim oluyor.
Hayır, şimdi onu atmaya çalışacaksınız bakalım.
Evet.
Kim ona tutturursa hepsini o alıyor. Hadi bakalım.
Ha, doğru buraya geçme. Boş.
Al.
Biraz daha atsaydın geliyordu kızım.
Çek.
Saymadık.
Hayır sen.
Saymadık.
Saydık saydık.
Anne.
Hadi bakalım.
Geldi.
Evet, Yiğit tutturdu hepsini.
Yok.
Geldi.
Yiğit'in oldu hepsi Cemre.
Bak var.
Hadi bakalım herkes şuraya geçsin bakalım. Kimler ne kazandı bir bakalım.
Ben bir tane bunu.
Nereye gitmeyelim? Dizelim mi?
Tamam, orada gösterelim.
İki tane bu.
Tam burada göstereyim. Ben bir tane dondurma aldım. Süt, cips.
Evet. Cemre'ninkilerine de bakalım.
Anne benimkiler az ama.
Seninki niye az?
Ama onda da ice tea var. Bundan değişir mi Cemre? Tamam.
Bunu ben değişebiliriz.
Tamam bakalım.
Hayır.
Tamam, onu beraber yersiniz olur mu?
Evet.
Birlikte yersiniz onu kızım.
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Bu videoyu burada yeni oyunlar oynayacağız.
Cemre de hemen açtın kızım. Cemre hemen yemeye başladı arkadaşlar. Acı değil mi?
Tamam, artık sonlandıralım bence arkadaşlar. Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Cemre'nin ağzı yandı. Bir dahaki videoda daha güzel oyunlarla sizlerle olacağız. Değil mi Cem Yiğit?
Evet.
Değil mi Cemre?
Bayılacağım arkadaşlar.
Hoşça kal deyin. Tamam. Güle güle.
Hoşça kal.